Arkadaşlar yeni gelen bir nokta elli altı sürümünü inceleyeceğiz. Yeni ev gelmiş. O yüzden çok heyecanlıyım şu an. Tın tın. Sizlerle birlikte göreceğim ben de. Hemen girer girmez evi kurmak istiyorum. Ha? Aa. Yeni yer gelmiş. Harbiden yeni ev kurabileceğimiz bir yer gelmiş. Ama neyse evi kuralım. <gasps> Gidin. Ay ne yaptım? Tın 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 tın. Çabuk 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 çabuk. Allah'ım çok heyecanlıyım. Çok iyi de gelen inşallah. Çok tatlıydı yani trailer'da. Ay. Bak ya. Hızlı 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 açılır mısın? Hadi. Geçeceğim hadi be. Ya bilin gerilim katıyor yani. Bir, iyice bir heyecan katıyor. Ne yapıyor? Herhalde sanırım ilk defa geliyorum yeni ya. Ondan bu kadar da olmuş. Bekletti. Neyse ben açınca video açarım. Arkadaşlar açıldı. Ya şu bahçenin güzelliğine bakar mısınız? Kovadır ve sünger. Ama şu bahçenin güzelliğine bakar mısınız? Böyle burası çok tatlı bir kasaba. Ay kocaman bir odası. Ya çok güzel. Burada böyle küçük bir odası var. Bir de böyle ikili bir odası var. Ay mama kabı. Açıl. <gasps> Şunu silelim. Bu ayak izleri falan da. Bir de ayak izlerini böyle koyabiliyoruz. Bir de böyle mermere doğru da koyabiliyoruz. Ay çok güzelmiş.
Yuh, bu ne? Ay, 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 çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Süper. Şu yatağın güzelliğine bakar mısınız? Şunu az önce görmüştük. Muhteşem ya. Ay Allah. <gasps> Dur. Ee, burayı e, neyse. Şurada çekmece. Ya kedi için yatak var ya da köpek için. Siz geliyorsunuz böyle pıtı pıtı dur. Benim karakterim nerede? Benim karakterim. Şimdi ben mesela böyle geliyorum pıtı pıtı. Burada yatacağım. Benim yatağım bu. Ki hayvanımı bu yatağa açıyorum. Sonra ben kendim burada yatıyorum. Hayvanım burada yatıyor. Böyle. Oo, çok tatlı. Şu yatağı kesinlikle kullanacağım. Hem de bak buraya oturabiliyorum. Ki hayvanım buraya oturur. Ben de yani şuraya şu yatağına otur. Ben de buraya otururum. Onunla oyunları oynarız. Bu yataklar da çok güzel. Ay perdesi de kapanıyor. Şurada kapanıyor mu? Balıklı. Yok, bunun perdesi kapanıyor. Bunun perdesi nereden kapanıyor? Şu köşeden. Bu kapanmıyor. Burada küçük bir şey var. Yatak. Aa, bunun da oturuluyordu. Bu çok büyük. Ben bunu nereye koyayım? Allah, oyun dondu. Oyunla kaldıramadığım kadar güzel şey. Ay. Halıları da bakayım. Ya halılar da çok şeker. Bir de şöyle çamurlar var. Çamurları görmüştük. Ya bakar mısın şalın güzelliğine? Çok tatlılar ya. Şu yatak yeni. Aa, bu, buraya da şöyle masalar gelmiş. Ben bunları çok kullanmam. Özellikle şunu hiç kullanmam, mavi şeyi. Balıklı şeyi de kullanmam. Çok sevmedim. Belki kemikliği kullanabilirim. Hoşuma gitti o biraz. Ben niye yaşanıyorum ya? Resimleri. Ya çok güzeller. Perde de var yeni. Ama perde çok hoşuma gitti. Ay. Şöyle tablocuklar var.
Şimdi bakın şu çiçekliği kullanabilirim. Şunu kullanabilirim. Bunu da kullanabilirim belki. Çünkü bunlar benim hayvancıklarım değil. Ama bunu da benim hayvancığım var. Gofretim var. Bunu kendi odama asacağım. Orada gofretim var. Bir de böyle kedi çizgili var. Büyük ihtimalle onu da koyarım. Raflara bakalım. Ya burası bildiğin kediler için olmuş biraz. Şöyle raflar. Ay bu da var. Bu da böyle asmalık. Ay ben benim. Böyle bakın kendiniz isterseniz. Genelde kediler oynar. Ve kendiniz burada böyle pati pati yatar böyle. Pati pati atar. Vurur bunu buraya da yatar böyle tırnaklarını törpüler. Burada böyle. Ben de oturabiliyorum. Burada böyle bir yatak var. Ya ben gofretim nerede benim ya? Gofretim evde kaldı. Onunla ilgili yani hayvanlarla ilgili bir paket inceliyorum. Gofretim yok. Hmm, aman tanrım. En güzel kısım burasıymış. Ay. Bu arada böyle e, kedi, <laughs> hem kedicikli hem köpecikli getirmiş Toca Boca. Hem kedi sahiplerini düşünmüş hem köpek sahiplerini düşünmüş. Şu bence tamam aynen yukarıda. Oha bu ne? Ne kadar çok şey var. Yuh. Bu kibicikli makyaj masası. Bu kedicikli makyaj masası. Ben bu makyaj masalarını kullanabilirim çünkü e, e, nerede? Şu makyaj masası genellikle böyle ev rengine uymuyor. Mor, mor, mor beyazlı. Uymuyor ama bu bence uyar. Hem de kedicikli. Şöyle bir dolap var. Bu kesinlikle çok güzel. Ben bunu kesinlikle kullanacağım. Böyle kedicikli, ay köpecikli bir çekmecelik var. Bir de kedicikli bir çekmecelik var. Bir de şöyle e, duvara asılan bir dolabımız var. Bir de böyle küçük bir dolabımız var. Bir de kıyafet dolabı var bence. Bir de sobamız var. Ay dumanlar dışarıda çıkmıyor falan kapağına. Çok gerçekçi yapmış Toca Boca. Ay çok güzel her şey, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Aşık oldum. Ay dışlara bak ya, dışlara bak ya.
Ay iki tane koy. Ya şunun güzelliğine bak. Ben bunu kullanmam yani. Kış. Çünkü havuz olmaz. Bak ben normalde küvet kullanıyorum. Ama bu duşakabin çok hoşuma gitti. Fragmanda da çok hoşuma gitmişti. Ben büyük ihtimalle bunu kullanacağım artık. Dur, banyoda en merak ettiğim yer şurası. Anam. Çantalar buraya gelmiş. Havluda. Ay bu havlu ne kadar tatlı. Aa! La içinden şampuanlar falan çıktı bunun. Kedicikli şampuanımız küpecik. Bu köpekler için büyük ihtimalle, bu da kediler için. Bir de taraklar çıktı. Hiç beklemiyordum. Oha! Bu kesinlikle evde duracak. Böyle ee, şey gibi. Acil yardım çantası. Bunlar çok iyi olmuş. Çok iyi düşünülmüş. Sünger gelmiştik zaten. Ama rengi çok güzel mosmor. Havlu da çok tatlı. Şöyle şimdi içine koyalım. Çok iyi düşünülmüş şu çanta özellikle. Bakalım burada ne var? Ay! Çok şekerler. O ke o kedi kumu da var. Azalıyor mu acaba kum? Böyle kum döküyormuş gibi de yapabiliyoruz artık. Ay kedi sahipleri için çok güzel bir şey bir de. Böyle yeni bir süpürge gelmiş de ben bu süpürgeleri kullanmıyorum. Çünkü benim oynatmam lazım. Bir de şöyle bir e, tuvalet gelmiş. Zaten kediler için bu gelmiş. Böyle kedi kumunu da döküyorsun içine. Ay bu çöp kutuları çok tatlı. Ben şu kedicikliği tuvaletimde kullanacağım. Toka karşı çok iyi düşünmüşler bu. E zaten şunun rengini değiştirmişler sadece. Altını bile değiştirmemişler, bakar mısın? Üstünün rengini değişmiş ama bunu çok bakmayacağım. Tuvalette yani renk değişmiştir. Bakayım hangisiyle be, hangisine benziyor. Hiçbirine benzemiyor sifon yeri. Aynaları merak ediyorum. Kedicikli köpecikler var, çok şekerler ya. Daha bakalım. Anam.
Bir kedicikli buzdolabı, bir de göbecikli buzdolabı. Neyin kedi, neyin kediciklisini getirdiyse göbeciklisini getirmiş. Ya da neyin göbeciklisini getirdiyse kediciklisini de getirmiş. Eşit. Bence bu çok iyi bir şey. Oha, bu çok güzel. Ay buna bayıldım. Dur. Bir de şuna şöyle ocak koyarsın. Ya çok güzel. Çok güzel. Çok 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 güzel. Hatta ona bile ama fırın yok. Şunu koyayım. Bununla çok güzel büyük etleri yaparlar. Şöyle küçük bir mutfak seti gelmiş. Şurada böyle bir taşınabilir ocak gelmiş. Bunu aslında kamp videosu çekersem çok iyi olur. Çok iyi kullanabilirim. Küçük taşınabilir ocak. Sen geri gel. Şöyle mama kapları var. Şimdi çok tatlılar ya. Bir de kova var. Ne alaka burada? Şelale ne alaka? Ha. Bu şey su içmeleri için. Böyle akar su içmeyi seven hayvancıklar için. Bunlar da mama kapları. Ben büyük ihtimalle şu kedicikliği kullanırım. Mama kabı olarak. Yanına da su koyarım. Bu kadar. Şöyle iki tane. Aa ya, waffle şeyleri çok tatlı. Ama ben nasıl waffle yapacağım? Çünkü waffle'ı biz kendimiz koyuyorduk oraya. Bir şeycik tatlı tencere tava gelmiş. Şu tava oluyor değil mi? Sanırım. Dur bakayım. Ay, kedicik maması. Zaten bunlardan vardı. Yine getirmişler. Waffle'larımız bunlar. Bir de şöyle mamalar gelmiş. Dur şunları şuraya koyayım. Waffle'larımızı içine koyalım. Bu kedicik waffle'ı, bu da küçük waffle'ı. Böyle tatlı waffle'lar. Böyle köpek için bir yemekmiş. Ot yediriyorlar gibi. Bunlar neymiş? Ha, ödül maması tarzında anladım.
Bunları alabiliriz. Mamayı da atalım. Bakalım masalarda neler var. Böyle ee, şey, bu tam böyle bahçelik, böyle piknik havası var. Bunda çok güzel bir masa. Bunda hediye paketi yeri. Bebek sandalyesi normal sandalye gelmiş. Çok tatlılar ya. Ay salon. Aa. Aa. Ya çok güzel. Ya şu beyaz koltuk zaten fragmanda falan da benim baya baya hoşuma gitmişti. Şimdi daha çok sevdim. Açılıyor falan mı? Dedi kedicikli bir koltuğumuz var. Böyle. Küçük ise. Ay senin kedi köpeği var, çok tatlı. Çiçeklere bakmak istiyorum. Ay, ay çok tatlı. Şu da çok tatlı. Bunlar çıkıyor mu? Bunun içindeki çiçek çıkmıyor böyle. Ama bunun içindeki çiçek çıkıyor. Ay çok güzel. Bazen içine böyle başka çiçekler de koyulabilir. Şu benim çok hoşuma gitti. Sanırım bu favorim bu olabilir. Sonra da bu. Ya da favorim bu, sonra bu. Çünkü bu küçük. O ağaç da çok güzel böyle kedilerin oynaması için. Aa, böyle bir şey gelmemiş. Buraya gelmez mi? Gelmez mi? Bir çok tatlı bir şey. Bir dakika. Oyun sesini açmak istiyorum. Evet, evet. Arkada bir gürültü var. Köpek sesi geliyor. Bunlar da böyle havanın güzel kokmasını sağlayan şeyler. Nereye koyabiliriz? Burada neler yok ki, neler yok ki. Pat pat pat. Ay çok güzel patlıyor.
Oha! Ne kadar çok şey var böyle. Yuh. Şu zaten var. Aa, bunlar genelde bence köpek sahipleri için kullanılan şey gibi geldi. Bir de böyle engelcikler var. Çok tatlı ama kutuları daha tatlı. Şöyle bir olta var böyle kediyi oynatmak için. Genelde kediler oynamıyor. Şöyle iki tane kocaman yastık var. Şu kocaman da bu değil. Şu koca büyük biraz. Bir de böyle patlayan bir yastık var. Bence böyle çok tatlı. Ya da şu haliyle. Şöyle kedi, kedi köpek oyuncakları var. Zaten şuna tek kelime bile etmiyorum. Mükemmel. Bir de şey var. Taktravelli. Taktravelli ettim onu. Şunları geri koyalım. Işıklara bakalım. Ay! Bunlar yan böyle yatak gibi ışıklarım olabilirler. Bir böyle asılık. Bir tane ışık gelmiş. Şu çok hoşuma gitti. Kutulara bakalım neler var. Bu ne? Allah Allah. Bir de şöyle hayvancıklar çıkmasın diye. Bu e, hayvanınızı böyle veterinere götürmek için bir şey sanırım. Yani sanırım değil öyle. Çilek gel bakalım. Böyle koyuyorsun, kapatıyorsun. Şu neymiş? Ha, böyle bir sandık. Anladım. Şimdi yerlere bakıyoruz. Çimen nasıl yani? Ne? Aa, gerçek çimen neymiş? Şöyle bir desen gelmiş. Böyle bir desen gelmiş. Hmm, bu güzelmiş. Bir de böyle bir şey gelmiş. Bir de böyle bir şey gelmiş. Şimdi ay bu güzelmiş. Bu çok çok güzelmiş. Bunu çok sevmedim. Bu da güzel. Bu da güzel. Yok, bunu çok sevmedim. Bu da aa, bu da Bugün inceleme bu kadarmış. Ev falan da acayip şık böyle. Çok tatlı. Ben bahçede bitirmek istiyorum. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ben de ev yapayım.